Arkadaşlar merhaba. Açı-Kenar Bağıntıları ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, sıradaki sorumuz şöyle. Ee, demiş ki A B C üçgen ile B C D üçgenleri verilmiş, ortadaki B C kenarının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Şimdi burada yapacağımız olay şu. Ee, iki üçgene göre de üçgen eşitsizliği yazacağız. Birinci üçgene göre ve ikinci üçgene göre üçgen eşitsizliği yazıp bunları ortak çözeceğiz. E, birinci üçgene göre üçgen eşitsizliği yazarsak x'in değer aralığı sekiz ile dördün farkıyla toplamın arasındaydı. E, sekiz ile dördün farkı dörttür. sekiz ile dördün toplamı zaten on iki. İkinci üçgene göre üçgen eşitsizliği yazarsak bu sefer alttaki üçgene göre altı ile beşin farkı birdir. altı ile beşin toplamı on birdir. Bu iki eşitsizliği ortak çözerken eşitsizlik konusundan matematikte biliyorsunuz ne oluyor? Küçük olan değerlerin büyüğünü, büyük olan değerlerin küçüğünü alıyoruz. Yani en dar aralığı almanız gerekiyor kesişim kümesini. O yüzden ne oluyor? dört ile on bir aralığı gelmiş oluyor. E dört ile on bir arasında kaç farklı değer vardır? on birden dördü çıkartıyorsunuz. yedi, bir tane daha çıkarmanız lazım. Sınırlar dahil olmadığı için altı tane farklı değer alır. Yani sayarak da bulabilirsiniz çok fazla değer olmadığı için. Ama yöntem olarak da şöyle, sınırlar dahil olmadığında on birden dördü çıkar, bir tane daha çıkar, altı olarak veri, vermiş olur. Diğer sorumuz. Diğer sorumuzda da şöyle bir şey var. Ee, bir şart koşmuş gördüğünüz gibi C açısı A'dan küçük, A da B'den büyük. Buna göre bu şartı sağlayan X'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada C en küçük, B en büyük, A'nın da ortanca olduğunu biliyorsunuz. O zaman C en küçük olduğuna göre bunun karşısındaki sekiz kenarı da en küçük olur. Buradaki A kenarı ortancı olduğuna göre A gördüğünüz, A'nın karşısında gördüğünüz gibi X var. X ortada olur. B en büyük kenar oldu, açı olduğuna göre bunun karşısındaki kenar da en büyük olmuş olur. Bu kadar. Yani başka bir şart koşmasaydı üçgen eşitsizliği yapacaktık. Burada üçgen eşitsizliği gerek kalmadı. O yüzden ne oluyor? Birinci eşitsizliğimiz bu. Bir de normal eşitsizliğimizi de yazalım. Yani tereddütte kalmamanız için bunu da yapın. on üçten sekizi çıkartırsanız beş, toplarsanız ne yapıyor? yirmi bir oluyor. E zaten buradan ben ne biliyorum? Küçük olan değerlerin büyüğünü, büyük olan değerlerin de küçüğünü alıyordum. Zaten birinci eşitsizlik çıkacağı bariz. O yüzden sekiz on üç aralığı gelmiş oluyor. E sekiz on üç arasında kaç farklı değer var? on üçten sekiz çıktı beş. Bir tane daha çıkarıyorsunuz. Aradaki değerleri sorduğu için dört tane farklı değer almış olur. Diğer sorumuzda e, A açısının doksan dereceden büyük olduğunu söylemiş. Normalde burası doksan derece olsaydı ne olurdu? E, altı, sekiz, on üçgen olurdu. E, ben buradaki açının doksan dereceden büyük olduğunu, yani geniş olduğunu biliyorum soruya göre. O zaman x de mantıken ne olur? ondan büyük olur. E, x ondan büyük. Neyden küçük olacak? Diğer iki kenarın toplamını geçemez. Yani on dörtten küçüktür. E, değer aralığımız on dört ile on aralığı. E, on dört ile on arasında alabileceği tam sayı değerlerin toplamını sormuş. Alacağı değerler on bir, on iki ve on üçtür. Gördüğünüz gibi alacağı tam sayı değerleri toplarsanız da otuz altı olarak bulunmuş olur.
Diğer sorumuzda B A D açısının, yani şuradaki açının doksan dereceden küçük olduğunu, yani dar olduğunu söylemiş. Şuradaki açının da doksan dereceden büyük olduğunu, yani geniş açı olduğunu soruda belirtmiş. Burada birinci üçgene göre ne oluyor bir kere? E, normalde özel üçgen var mı? Onu düşünün. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni var. O yüzden normalde sekiz, on beş, on yedi olurdu. Ama dar açılı üçgen olduğu için birinci üçgen x ne olacak? sekiz, on beş, on yedi üçgeninden, yani on yediden hipotenüs küçük olacak. Neyden büyük olacak? Bu iki kenarın farkından. E on beş ile sekizin farkı gördüğünüz gibi zaten yedi. İkinci üçgene göre de benzer şeyi yaparsam normalde dokuz, on iki ne üçgeni var? dokuz, on iki, on beş. E, geniş dediğine göre x ne olacak? on beşten büyük olmalı. E, dokuz, on ikinin toplamını geçemez. dokuz, on ikiyi toplarsanız da yirmi bir olmuş olur. E, bu iki eşitsizliği ortak çözersem küçük olan değerlerin büyüğünü, büyük olan değerlerin küçüğünü seçiyorsunuz. O yüzden değer aralığı gördüğünüz gibi on beş ile on yedi aralığı oluyor. E on beş ile on yedi arasında alacağı değer zaten değeri nedir diye sormuş. Bir tane değer alacağı belli. O da zaten on altı olarak bulunmuş oldu. Evet, devam edelim. Diğer bir sorumuz. Diğer sorumuz da şöyle. A B C açısının kırk beş dereceden büyük olduğunu söylemiş. Normalde burada doksan dereceden büyük olduğunda ne yapıyorduk? doksan derece gibi düşünüp bir büyüğünü alıyorduk. Aynı şeyi burada düşüneceğim. Yani kırk beş, altmış, otuz gibi özel açılar gördüğünüzde veya geniş açı olabilir. Onu o açıyı vererek normal çözün. Büyük diyorsa büyütürsünüz, küçük diyorsa küçültürsünüz. Ona göre yorum yaparsınız. E, kırk beş dereceye göre ben bunu çözersem e, buradan bir tane dik atabilirim. E, buradan dik attığınızda özel üçgen oluyor. Dikkat edin. Burada A H, e, A B H üçgeni gördüğünüz gibi bir tane kırk beş kırk beş doksan üçgeni burada oluştu. E, kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre hipotenüs üç kök iki ise buralar üç üç olur. B C kenarı yedi olduğuna göre buraya dört kalmış oldu. E, sonuç olarak ikinci üçgene göre şu üçgene göre normalde ne olacak? üç, dört, beş üçgeni oldu. O zaman e, A B C açısı A B C açısı kırk beş derece olduğunda gördüğünüz gibi x buradan beş oluyor. E, A B C açısı doksan dereceden büyük dedi, pardon kırk beş dereceden büyük dediğine göre kırk beşin karşısında olduğu için x değeri e, kırk beş derece bu açıyı büyütürsem şuradaki açıyı ne olur? X değeri de beşten büyük olur. Yani x beşten büyük. Üst sınıra gerek yok. Yani gerekirse de diğer iki kenarın toplamını geçemez. Yani yedi ile üç kök ikinin toplamını geçemez. E, bize en küçük değeri sorduğu için zaten burada soru bitiyor. beşten büyük alabileceği en küçük tam sayı değeri altı olarak bulunmuş olur. Diğer bir sorumuz e, A B C üçgeni verilmiş. Açıortaylar var. Gördüğünüz gibi B C'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri sorulmuş. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki açıyı bulmanın yolunu ben açılardan biliyorum. Üçgende açıya göre ne oluyordu? Oradaki D açısının ölçüsü Hatırlayın doksan artı tepedeki A açısının toplam yarısıydı. Yani doksan artı A bölü iki idi. E buradan ben ne anlıyorum? Burası D açısı doksandan büyük olduğunu anlıyorum. Yani buradaki açının geniş açı olduğunu ispatladım. Yani böyle ispatlanabilir durumlarda veya direkt geniş olduğu verildi, verdiği durumlarda geniş olarak genişe göre çözüyorsunuz. E geniş açı olduğunda ne yapıyorduk? Karşısındaki kenar e, x'in karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyük oluyordu Pisagor mantığıyla. Ama burada özel üçgen olduğuna göre bu dokuz, on iki, on beş üçgeni var. Yani x değeri gördüğünüz gibi on beşten büyük olur. Yine dokuz, on ikinin toplamı yani yirmi biri geçemez. Ama en küçük değeri sorduğu için zaten on beşten büyük alabileceği minimum değer on altı olarak bulunmuş olur. Benzer bir soru açıortaylı şöyle bir soru var. E, x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sormuş burada da. Burada yapacağınız olay şu. E, bir kere ben ne biliyorum? A B C üçgenine göre dış açıortayların arasındaki açının karşısındaki kenarı göre yorum yapacağız. E, bunun da formülü neydi hatırlayın açılardan. D açısı bu sefer ne oluyordu dışarıda olduğunda? doksan eksi A açısının yarısıydı. Bunları üçgende açılar konusunda ispatlamıştık zaten. E buradan ne geliyor? doksan eksi A bölü iki olduğuna göre ben mantıken ne anlıyorum? Buradaki açı doksandan küçük. Yani şu açı dar açıymış. E aynı zamanda ben biliyorum ki burada açıortaylar olduğuna göre şuralar da dar olmak zorunda. Açıortaylar zaten geniş açı veya dik olamaz. Yoksa yüz sekseni aşar. O yüzden ne oluyor? B D C üçgenindeki bütün iç açılar dar açı olduğunu buldum. O zaman hepsine göre yorum yapacağım. Yani önce şu dar açıya göre çözeceğiz olayı. Buna bir diyelim. Sonra şu dar açıya göre yorum yapacağız. Mesela buna iki diyelim. Sonra şu dar açıya göre yorum yapacağız. Çözeceğiz. üç. Bunları sonra birleştireceğiz. Ortak çözümüne bakacağız. Önce birinci çözümü yapalım. Ee, birincisine göre dar açının karşısı yani D açının karşısındaki kenarın karesi küçük olacak dar dediği için diğer kenarların kareleri toplamından. Burada özel üçgen olmadığı için mecburen Pisagor'la yapıyoruz. E buradan ne geliyor x'in aralığı? X küçüktür. dokuzun karesi seksen bir, sekizin karesi altmış dört. seksen bir artı altmış dörtten yüz kırk beş oluyor. Karekökünü de almış olalım. Kök yüz kırk beşten büyüktür. Ne, e, küçüktür. Neden büyüktür? Diğer kenarların yani dokuz ile sekizin farkından her zaman büyüktür. Birinci eşitsizliğimiz bu. Birinci yönde D açısına göre yaptık bu olayı. İkinci olayımızda kırmızıyla gösterelim. İkinci olayımızda şu dokuza göre, yani dokuzun karşısındaki açı dar olduğuna göre dokuzun karesi küçüktür bu sefer sekizin karesi artı x'in karesi. E buradan ifadeyi çözersen ne oluyor? dokuzun karesi seksen bir, sekizin karesi altmış dört, seksen bir eksi altmış dörtten burası on yedi oluyor. Küçüktür x kare. E kökünü de almış olalım. O zaman ne oluyor? X küçük, x büyüktür kök on yedi. E, x neyden küçük olacak? E, üçgenin genel kuralı üçgen eşitsizliğine göre dokuz ile sekizin toplamından da küçüktür. O zaman ikinci eşitsizliğimizde böyle bir şey geldi.
Üçüncüyü de yorumlarsak. Üçüncüde de ne olacak? Üçüncü yöne göre, yani B açısına göre yapıyorum. sekize göre. E bu sefer sekizin karesi küçük olacak. Bu sefer dokuzun karesi artı x kare olacak. E buradan da dikkat ederseniz ne oluyor? dokuzun karesi yine seksen bir. sekizin karesi altmış dört. seksen bir diğer tarafa atarsam burası bu sefer eksi on yedi gelir. Yine aynen yazıyorum. X kare. X'in karesi eksi on yediden büyük. E zaten x'in karesi pozitif olduğuna göre eksi on yediden her halükarda büyüktür. Yani x bütün reel sayıları sağlar. Bütün tam sayıları da sağlar. O yüzden bunu e, göz önünde bulundurmamıza gerek yok. Çünkü en geniş küme burada. E, biz ne yapacağız? Birinci ile ikinciyi birleştireceğiz. Birinci ile ikinci kümeleri birleştirirsek de ne oluyor? Yeşille göstereyim. E, birincisinde bu var, ikincisinde bu var. O zaman ne yapıyorduk bunu birleştirirken? Küçük olanların büyüğünü, büyük olanların küçüğünü. E, büyük olanların küçüğü de kök yüz kırk beştir. Çünkü kök yüz kırk beş on ikiye yakın bir sayı. E, diğer sayı on yedi, küçük olan yüz kırk beş, kök yüz kırk beş olduğu için e, sonuç olarak x'in değer aralığı ne gelmiş oluyor? Kök on yedi ile kök yüz kırk beş aralığı olmuş oluyor. E, kök yüz kırk beşten küçük alabileceği maksimum değer, alabileceği en büyük değeri sorduğu için on iki olarak bulunmuş olur. En küçük değer de yirmi beş, yani kök yirmi beş, o da beş olmuş olur. Tam sayı olarak. Diğer bir soru tarzımız e, bir A D kenar ortayı var gördüğünüz gibi. E, altı var, on altı var. Buna göre x'in alabileceği, yani A D kenar ortayın alabileceği kaç farklı değer var diye sormuş. Bu tarz sorularda kenar ortayı olduğunda orta taban yapın. Yani ya buradan orta taban çekin ya buradan. Şimdi neden olduğunu anlayacaksınız. E, buradan ben bir tane orta taban olacak şekilde bir K noktası alıp D K'ya A B'ye paralel yaparsam burada orta taban oluşturmuş olurum. O yüzden ne oldu? A K ve K C gördüğünüz gibi üç üç diye ortadan ayırdım. E, orta taban yaptığım için D K'da on altının yarısı olur, sekiz olur. E, burada bu sayede ben ne yapmış oldum aslında? Gördüğünüz gibi burada bir tane üçgen oluşturmuş oldum. X'in içine a, e, alan bir A D K üçgeni oluşturmuş oldum. Zaten amacımız buydu. Üçgen eşitsizliği yapacağız şimdi. O zaman taralı üçgene göre sekiz ile üçün farkıyla sekiz ile üçün gördüğünüz gibi toplamın arasındadır. Yani x'in değer aralığı sekiz ile üçün farkı beş, sekiz ile üçün toplamı on bir olmuş olur. E zaten kaç farklı değer var diye sorduğu için on birden beş çıkardım altı. Bir tane daha çıkardım. beş tane arada değer almış olur. Devam ediyorum. Benzer bir soru var yine ama burada bir şart daha koşmuş dikkat ederseniz. Ne demiş bu sefer? B A C'nin doksan dereceden küçük olduğunu, yani şuradaki açının, şu gösterdiğimiz açının dar açı olduğunu söylemiş. Bunu en son hesaba katacağız. Yine ne yapıyorum? Eşitlik olduğu için orta taban çekiyorum. Ne tarafa çektiğinizin çok önemi yok ama on iki çift sayı olduğu için buradan yapmanız daha mantıklı olur. Ortadan bölmesi daha rahat oldu. Bakın altı altı. beşi de ortadan böleceğim. Burası da ne geldi gördüğünüz gibi iki buçuk. Fark etmez ama bu şekilde yaptım ben.
Ondan sonra ne yapıyorum? Bakın burada ne oluştu? A D H üçgeni oluşturdum yine. Ama burada şu dar açını hesaba katmanız lazım. E, dar açıyı nasıl hesaba katıyorsunuz? Gördüğünüz gibi burada A B ile D H'ı ben paralel olacak şekilde çektiğim için şurada bir U kuralı oluştu. Yani şu A açısıyla şuradaki açının toplamı U kuralına göre yüz seksen olur. Yani orası darsa A açısı, şuradaki H açısının yani gösterdiğim açı geniş açı, yani doksan dereceden büyük olmak zorunda. Zaten bu A açısı darsa bu açının aynısı burasıdır. Bu taraf darsa diğer taraf bütünleri geniş açı olmak zorunda. E, taralı üçgene göre geniş açıya göre çözersem olayı neydi? Geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktü. Önce bunu yazıyorsunuz. iki buçuğun karesi. Bunu çözeceğiz. Şimdi burada dikkat ederseniz altı ile iki buçuk e, tüm üçgene bakarsanız A B C üçgenine beş on iki, beş on iki on üç üçgeninin aslında yarısı oluyor. Yani altı dediğimiz şey burada bu altı ne oluyor? on ikinin yarısı. iki buçuk ne oluyor? beşin yarısı. O zaman x'te ne olur? on üçün yarısı olur. Yani x on üçün yarısından, böyle yazmış olayım, on üçün yarısından büyük olur. Yani beş on iki on üç üçgeninin yarısı olduğu için altı buçuktan büyük olmak zorunda. Peki x değeri altı buçuktan büyük olacak. Neyden küçük olacaktı? Diğer iki kenarın toplamını geçemez. Yani bu üçgene göre dikkat edin. altı ile iki buçuğu topluyorsunuz. E, altı ile iki buçuğu da toplarsam gördüğünüz gibi sekiz buçuk olmuş oluyor. X'in alabileceği değerler hangi değerler oluyor? yediyi alabilir ve sekizi alabilir. Yani iki tane farklı tam sayı değeri alabiliyormuş. Bu e, sorumuz da böyle. Bundan sonra e, burada iki tane özelliğimiz var boşlukta. Onları dolduralım. E, ilk özelliğimiz şöyle. Şimdi herhangi bir üçgende şöyle bir durum var. Önce bu özelliği ben bir yazayım. Sonra açıklamaya çalışalım. E, bir kere herhangi çeşitkenar bir üçgen için geçerli bu vereceğim özellik. E, diyor ki özellik bu herhangi bir köşeden, yani A köşesinden buradan buraya inilen dikme A H olsun. A N burada açıortay olsun. A H da pardon A K diyelim buna da. A K da kenarortay olsun. Şöyle yazalım. A H dediğim şey yükseklik olsun. A N dediğim ifade açıortay olsun. Ve A K dediğim ifade de kenarortay ise. Hatta biz bunu sembolik olarak yazalım. Yani A H dediğimiz şeyi H ile gösteriyorduk yüksekliği. Açıortayı N ile gösteriyorduk. Bunu daha önceden söylemiştik. Kenarortayı da V ile gösterirsek. Ee, özellik şunu söylüyor. Eğer böyle bir durum varsa en küçük olan kenar H'tır, sonra açıortaydır, sonra kenarortaydır diyor. Yani bir kenara ait olan yükseklik açıortay kenarortaydan eğer çeşit kenarsa e, bunların sıralaması en küçük olan yükseklik, sonra açıortay, sonra kenarortaydır diyor. Özellik bu.
İkizkenar olsaydı ne oluyordu veya eşkenar olduğunda tepeden inen dikme hepsi eşit oluyordu. Hem açıortay hem kenarortay hem yükseklik. Yaki özelliğinden hatırlayın. İkizkenarda açıları verirken anlatmıştık orada. Yani hepsi eşit oluyordu. Ama burada çeşit kenar olursa sıralama buymuş. Bir kere burada birincisini ispatlamamız kolay. Bir kere şu kenarlara da isim verelim. Şu C kenarı olsun. Örneğin şurası da gördüğünüz gibi B kenarı olsun. Şimdi burada C kenarı B kenarından küçük olmuş olsun. Ona göre yorumlamaya çalışalım. Bir kere buradan e, A H'ın yani yüksekliğin en küçük olacağı belli. Çünkü bir noktadan bir doğruya en kısa mesafe dik giderseniz olur. Yani bu A H mesafesinin en küçük olacağı zaten bariz. En küçük H. Önemli olan burada açıortay mı daha küçük, kenarortay mı onu anlamanız. Onun ispatını da şöyle yapabiliriz. Ee, şöyle bir mantık oluşturmaya çalışalım. Mesela elinizde şöyle bir üçgen olsun. Mesela burada biraz daha daraltmış olayım ben burayı. Biraz daha genişletmiş olayım şöyle. Şimdi şöyle bir mantık düşünebilirsiniz. Kenar ortaya göre yapacağım ben burada. Şimdi kenar ortay olduğunda normalde bakın şöyle bir tane kenar ortay çizdiğinizde veya bakın burada bir kenar ortaya da böyle çiziyorum. Kenarı ortalamaya çalışıyorum. Dikkat edin. Ne oluyor? Bu e, uzun kenar yani yandaki kenar şu kenarlar bakın şuradaki B kenarı demiştik. Şuralara da C kenarı demiştik. B kenarını e, büyüttükçe ne oluyor? Şuradaki açı gördüğünüz gibi daralıyor. Bakın buradaki açı daralıyor. Bakın şuradaki açı, şu açı giderek ne oluyor? Daralıyor. Yani e, yan taraf kenar ne kadar büyürse e, kenar ortaya o tarafa doğru yaklaşmış oluyor mantıken. O zaman burada biz açıortay çizeceğimize göre ortalamamız lazım açıyı. E, bakın şuradaki açı şu yandaki açıdan daha küçük olacaksa yani ben ne olduğunu söyledim başta. C'nin B'den küçük olsun dedik. Eğer böyle bir durum varsa gördüğünüz gibi B kenarı büyüdükçe ne oluyor? Kenar ortay sağ tarafa giderek yaklaşıyor. Bu şekil üzerinde de zaten gayet açık. E o zaman ne oluyor? Yani tabii açı değerleri vererek de e, gösterebiliriz ama bu zaten şekil olarak da görebiliyorsunuz çizim yaptığınızda. E, burada açıortayı ben ne yapacağım? Ortadan bölmemiz lazım. Yani mesela diyelim ki burada on derecelik bir açı var. Diyelim ki burada e, elli derecelik bir açı var. Açıortay yapacaksam ne yapacağım? Ben bunu ortadan bölmem lazım. O zaman şu çizdiğimiz mor şey kenar ortaydı. O zaman ne olacak açıortay? Birazcık bu tarafa kayacak. Yani kesinlikle şurası kenar ortay iken şurası açıortay biraz daha bunun solunda kalıyor. Yani giderek küçülüyor gördüğünüz gibi. Yani sağ tarafa yaklaştıkça zaten değerin büyüdüğü belli. O yüzden ne oluyor? Şurası açıortay. Gördüğünüz gibi buradan da bir açıortay çizeceksem eğer şurada kesinlikle giderek burası yaklaşır. Yani ikizkenar değilse bu açıortay kesinlikle kenarortaydan küçüktür. Yani sıralamamız şurada yazdığımız gibi yükseklik, açıortay, kenarortay şeklinde olur. Buna benzer bir özelliğimiz de şu. Elinizde yine çeşitkenar bir üçgen olsun.
Bakın şöyle A B C üçgeni. Kenarlara da A B C yazalım. Biz ne biliyoruz? Daha önceden söylemiştik. A açısı büyüktür, B açısı büyüktür, C açısı ise kenarların sıralaması da hatırlayın. A büyüktür, B büyüktür, C şeklindeydi. İşte burada önemli olan özellik şu. A'nın, B'nin ve C'nin yükseklikleri bunun tam tersi oluyor. Yani H A küçüktür, H B küçüktür, H C oluyor. Aynı şekilde A'ya, B'ye ve C'ye ait olan açıortayların sıralaması da aynen bu şekilde tersi oluyor. Yani büyük kenarın açıortayı daha küçük oluyor. Küçüğünki daha büyük oluyor. Birazdan çizim yaparak gösterelim burada. Bu da C olsun. Burası da V A demiş olalım. Buraya da V B diyelim. Aynı şekilde C kenarı da en büyük olmuş olur. Bunun nedeni şu aslında. Yani çizim yaptığınızda çok rahat görebilirsiniz bunu. Mesela bir tane üçgen çizdiğinizde, mesela bu üçgeni çizdiğinizde bunun yüksekliği diyelim ki bu kadarsa, ben bunu daralttığım zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi çadır gibi düşünün. Bunun direği, ortadaki yüksekliği yani giderek ne oluyor? Küçülüyor. Yani kenar ne kadar büyürse o kenara ait olan şu yükseklikler giderek ne oluyor? Küçülüyor. Yani kenar büyürse yükseklik küçülür. Aynı mantık açıortay ve kenarortay için de geçerli. Kenarı ne kadar büyütürseniz ona ait olan şu açıortay, şu kenarortaylar giderek küçülmeye başlar. Küçülttüğünüzde de daralttığınızda da ne oluyor? Oradaki yükseklik giderek büyümüş oluyor. Şöyle bir tane daha çizmiş olalım. Şimdi buna ilgili burada iki tane yorum sorumuz var. Sırasıyla bakalım. Ee, ilk soru şöyle diyor ki bir A B C üçgeninde A kenarı büyüktür, C kenarı büyüktür, B kenarı eşitsizliği varsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? E ben ne biliyorum? A C B sıralaması varsa kenarların sıralaması da bu şekildeydi. A kenarı büyüktür, C kenarı büyüktür, B kenarıydı. E buradaki yükseklik açıortay kenarortay da bunun tam tersi olmalıydı. E şıklara bakıyorsunuz. E bize ne demiş? A'nın açıortayı, N A'nın açıortayı aşağı olabilir mi? Olamaz. Çünkü burada ikizkenarlık yok. E bu zaten olmaz. B şıkkı A, C, B demiş. Bakıyorsunuz sıraya bakın. Burada ne oluyor? Ters olacaktı. Bakın bu ters, bu da ters. O yüzden cevap zaten B olduğu belli. Diğerleri niye olmuyor? Mesela C şıkkına bakarsanız B, C, A şeklinde yazmış. Yani bizim yazdığımız şekilde yazmış. Ama biz tersinin olacağını söylemiştik. Yani burada kenarların sıralaması böyleyken buradaki açıortay kenarortayın sıralaması bunun tam tersi olduğunu söylemiştik. Yükseklik, açıortay ve kenarortaylar kenarların sıralamasının tam tersiydi. İspatını da göstermiştik. O yüzden C de yanlış. Aynı şekilde D de bu şekilde yanlış oluyor. E şıkkı neden yanlış? E şıkkına da dikkat ederseniz ben bu kenarları yazarak A B C kenarlarını biraz daha düzgün gösterirsem bize ne demişti? A kenarı şu, B kenarı bu, C kenarı da bu demiştik biz. Burada ne yazmış? Bakın A B kenarı. A B kenarı ne burada? C. B C ne? A oluyor. Burası da ne oluyor? A C kenarı da. Gördüğünüz gibi B oluyor. E böyle bir sıralama var mı? E bu zaten bir sıralamayı yazmıştık. O yüzden o da yanlış. Yani doğru cevap B olarak bulunmuş oldu.
Diğer bir örneğimiz, diğer örneğimizde diğer özellikle ilgili demiştik ki demiş ki burada B D ile D C'nin eşit olduğunu söylemiş. E, B D ile D C'nin eşit olduğunu söylüyorsa bu ne anlama geliyor? Bu kenar ortaymış. Yani A D burada kenar ortay, A H da gördüğünüz gibi yükseklik. E bize ne söylemiş? B A C açısının açıortayını alabileceği tam sayı değeri. E biz ne demiştik? Bir üçgende eğer kenar ortay ve yükseklik bu şekilde farklıysa zaten bu çeşitkenar bir üçgen olduğu belli. O yüzden ne oluyor? Şuradan bir tane çizgi çektiğimde açıortay burada olmalı. Yani buraya ne dersem açıortaya. Açıortayın aralığı ne olacak gördüğünüz gibi dört ile dokuzun arasında olacak. Zaten bunu göstermiştik. E dört ile dokuzun arasında alabileceği tam sayı değerlerin toplamı beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olur. Bu değerleri toplarsanız beş, altı daha on bir, yedi daha on sekiz, sekiz daha gördüğünüz gibi yirmi altı olarak bulmuş olur. E, bu konuyla ilgili son iki özelliğimiz var. Onları da şuraya göstermiş olalım. İlk özelliğimiz şu. Elinizde herhangi bir çeşitkenar bir üçgen olsun. Ya da herhangi bir üçgen olsun. E, ortada alınan herhangi bir nokta olsun şöyle. Yani bu ikizkenar eşkenar da olabilir. Herhangi bir P noktası alalım. P noktası A B C üçgenin içinde bir yerde olsun. E, şu kenarlara da e, şu kenara yine A diyelim, şu kenara B diyelim, bu kenara C diyelim. Şimdi özellik şunu söylüyor. Şu P B ile P C'nin alabileceği değerleri soracaklar size. O da şöyledir. P B ile P C'nin alacağı değerlerin toplamı, yani toplamların alacağı değerler şu A değerinden büyüktür. Bakın. Ya zaten mantıken şu üçgene göre ne oluyordu? Bir üçgende iki kenar diğer kenarı, iki kenarın toplamı diğer kenardan zaten büyüktür. E mantıken de zaten ne oluyor? Bakın şu P B değeri buraya yaklaştıkça ne oluyor? Büyüyor bakın. Bu iki değerin toplamı zaten büyüyeceği belli. O yüzden ne oluyor? Giderek büyüyor. Ama burada B ile C'nin toplamını aşamaz. Ya zaten içindeyse eğer. O zaman P noktası içeride dediğimiz için başta öyle bir şart koşulursa eğer e ne oluyormuş? P B ile P C'nin toplamı A'dan büyüktür mantıken. B ile C'nin toplamını da geçemez. Bu özelliğimiz bu şekilde. E, bu konuyla ilgili son özelliğimiz de şu. Şimdi elinizde herhangi bir A B C üçgeni verilmiş olsun şöyle. E, şöyle üç tane nokta alınırsa, yani üç uzunluk alınırsa ortada herhangi içeride bir nokta alıyorsunuz, P noktası. Bu P noktasının köşelere uzaklıklarının toplamının alacağı değerleri sorarsa bununla ilgili iki tane özel durum var. Birinci durum. Birinci durum şu. Eğer eğer üçgenin çevresi verilirse, eğer çevre verilirse Çevre verilirse buradaki P A artı P B artı P C toplamı U ile, yani çevrenin yarısıyla iki U'nun arasında oluyor. Bu arada buradaki iki U dediğimiz şey çevre oluyor. Geometride böyle U ile gösteriliyor. U da çevrenin yarısı oluyor. Yani yarı çevre. O zaman neymiş bu olay? Ee, bir üçgende eğer soruda size çevreyi verilirse, hazır verirse e, P A artı P B artı P C'nin toplamı, köşeleri uzaklıkları toplamı çevre ile yarı çevrenin arasındaymış. Şimdi bunun nedeni aslında şöyle ispatlanabilir. Mesela burada değerler düşünürseniz, mesela ben buralara A B C dersem, e, şuralara da diyelim ki D E F dersem, şu üçgene göre ne oluyor? A ile B'nin toplamı D'den büyük. E, şu üçgene göre ne oluyor? A ile C'nin toplamı E'den büyük. Şu üçgene göre ne oluyor? E, B ile C'nin toplamı da F'den büyük. Bu bütün eşitsizlikleri alt alta toparladığınızda zaten şu altta yazdığımız özellik çıkmış oluyor. Birinci özellik bu. İkinci olayımız da şu. Bunu da kırmızıyla göstereyim. İkinci özellikte soruda size çevre verilmeyip kenarları, yani şu A B C kenarlarını tam sayı olarak verirse, eğer kenarlar kenarlar ayrı ayrı verilirse, burada da şöyle bir eşitsizliğimiz var. P A artı P B artı P C toplamı, ee, yine alt sınır değişmiyor. O sadece üst sınır değişiyor. Üst sınır da şudur. En büyük en büyük iki kenarın toplamından küçüktür. En büyük iki kenarın toplamından küçük oluyor. Yani buna bir örnek vermiş olayım ben buraya. Bunun ispatı birazcık uzun. E, Fermat Torricelli diye bir teorem var. E, internetten veya herhangi bir yerden bakabilirsiniz. Biraz karışık bir ispatı var. Yani uzunca bir ispat. Yani burada şu an video çok uzayacağı için çok giremiyorum oraya. E, ona yani tabii direkt böyle bir formül değil ama oradan çıkan bir özellik bu. Yani bu aslında e, çevreyle yarı çevrenin arasındaki değerliğin aralığının e, en küçüğü değildir bu aralık olarak. E, burada eğer kenarları ayrı ayrı tam sayı verirse böyle bir şey aralık bulabiliyorsunuz. Yani P A artı P B artı P C toplamı yine çevrenin yarısından büyüktür. Tek değişen burada üst sınır, en büyük iki kenarın toplamından küçük. Yani çok karşınıza gelebilecek bir tip değil aslında. Genelde çevreyi hazır veriyorlar. Çevreyi hazır verdiğinde de birinci özelliği yapacaksınız. Yani örnek verelim. Mesela kenarları diyelim ki yedi, altı ve sekiz olsun. E, bu soruyu mesela buradan çözelim. Hatta şu açık maviyle göstereyim. E, ne oluyormuş özelliğe göre yazalım. P A artı P B artı P C toplamı ne olacak mantıken? Ne dedik? U'nun e, U'dan büyük olacaktı. U ne burada? U çevrenin yarısı. Yazalım. altı artı yedi artı sekizi topla ikiye böl. Buradan ne geliyor? yedi, altı, on üç, sekiz daha yirmi bir, yirmi biri ikiye böl.
yirmi bir bölü iki ne yaptı? on buçuk. E buradan ne olacak? on buçuktan küçük olacak ama üst sınır ne olacaktı? Üst sınır. Üst sınırı da şuraya yazıyorum. En büyük iki kenarın toplamını geç, e, küçük olacakmış. Yani en büyük iki kenarın toplamı da yedi ile sekiz, yani on beşten küçük oluyor. Yani P A artı P C, e, P A artı P B artı P C'nin toplamı on buçukla on beşin arasında değişir. Alabileceği maksimum değer on beşten küçük olmalı yani. on dört olabilir tam sayı olarak. E, en küçük değer de on bir olabilir. Evet. Yani çok karşınıza gelebilecek bir tip değil ama ilk tipte verirse çevreyi hazır verirse yapacağız. Yani çevreyi diyelim ki otuz olarak verseydi, çevresi otuz olan bir üçgenin e, içinde alınan bir noktadan köşeleri uzaklıkları toplamı on beş ile otuz arasında değişirdi. Eğer çevreyi otuz olarak verseydi örneğin. E, son bir soru var bu sayfada. Bu soruyla da bu videoyu bitirmiş olalım. P noktası gördüğünüz gibi A B C üçgeninin iç bölgesinde bir nokta ise P B artı P C toplamının alabileceği tam sayı değerleri toplamı nedir diye soruyor. Zaten biz bunu yukarıdaki bir üstteki örnekte özellikle göstermiştik. Neydi özellik? P içeride bir nokta söylemiş zaten. O yüzden ne oluyor? P B ile P C'nin toplamı üçten büyüktür. sekiz ile yedinin toplamından da küçüktür. Yani üç ile gördüğünüz gibi üç ile on beş arasında. Ya, toplamın alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diyor. Ay, on beşten sekiz çıktı. on iki. Bir tane daha çıkartıyorsunuz. Aradaki değerler on bir tane tam sayı değeri vardır. Evet, bu soruyla bu e, videoyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.